Çanakkale Savaşları'nda şehit olan yüz binlerce vatan evladımız olmasaydı bugün İstanbul bir Türk İslam şehri olmazdı. Göz bebeğimiz, dünya güzeli İstanbul'umuz İngiliz işgaliyle ruhunu yitirir, Fatih Sultan Mehmet'le başlayan Türk İslam mirası silinir, kültürümüz, ananelerimiz, değerlerimiz İngiliz mandasının etkisi altında yok edilirdi. Ülkemizin en değerli tarihi miraslarından yüzlerce yıllık camiler, külliyeler, çeşmeler, kutsal emanetler, İslam eserleri tahrip edilir, İstanbul'un tüm dünyayı kendisine hayran bırakan muhteşem tarihi ve kültürel zenginliği geri dönüşü olmayacak şekilde yok olurdu. Çanakkale Savaşları'nda bu vatan uğruna canlarını feda eden şehitlerimiz olmasaydı dünya tarihinde görülmemiş bir kahramanlık destanı yazmak bu millete nasip olmazdı. Çünkü Mehmetçik bu topraklarda vatanını, dinini, namusunu savunmak için Allah aşkıyla, imanla göğüs göğüse çarpıştı. Metrekareye düşen altı bin mermiye rağmen kadınıyla, çocuğuyla, yaşlısıyla varını yoğuna katarak savunma yaptı ve iki yüz elli bin şehide rağmen asla cepheden geri çekilmedi. Hasan Ethem, Çanakkale'de şehit olmadan önce annesine yazdığı son bir mektubu var. Bugün elimizde. Bakın o mektubunda Şehit Hasan, Türk askerinin Allah sevgisini, vatan aşkını, namus, şeref ve haysiyetine olan düşkünlüğünü nasıl güzel anlatıyor. Çanakkale şehitlerinden Hasan Ethem, şehit olmadan önce annesine yazdığı son mektubunda şöyle demişti. Şanlı Türk annesi, valideciğim, dört asker doğurmakla müftehir şanlı Türk annesi. Ellerimi açtım ve ey yerlerin ve göklerin Rabbi, ey şu öten kuşun, şu gezen ve meliyen koyunun, şu secde eden yeşil ekin ve otların, şu heybetli dağların Halık'ı. Sen bütün bunları bizlere verdin. Yine bizlerde bırak. Böyle güzel yerler ve şu nimetler senin yüceliğini tasdik eden bizlere ait olsun. Allah'ım, şu kahraman askerlerin bütün dilekleri senin ismi celalini İngiliz ve Fransızlara tanıtmaktır. Sen bu şerefli dileği ihsan eyle ve huzurunda titreyerek böyle güzel ve sakin bir yerde sana dua eden biz askerlerin süngülerini keskin, düşmanlarını zaten kahrettin ya, bütün bütün mahveyle diyerek dua ettim ve kalktım. Anneciğim, diğer oğlun Halit de benim gibi güzel yerlerdedir. Yalnız bu memleketlerde düğün olmuyor. İnşallah düşman askerlerini kahreder de zaferle yanına döner ve düğününü yaparız, olmaz mı? Valideciğim, bizleri dualarında unutma. Allah senden razı olsun.
Çanakkale Savaşları'nda önce yarbay sonra albay rütbesiyle görev yapan Mustafa Kemal'in komutasında Mehmetçik destan yazdı. Atatürk gibi cesur, dahi bir albayın liderliğinde vatan topraklarına işgalci güçlerin ayak basmalarına izin verilmedi. Atatürk anılarında Türk askerinin Allah aşkına vatan uğruna birer birer şehit düştüğü o anları anılarında bakın nasıl anlatıyor. Bomba Sırtı olayı. on dört Mayıs bin dokuz yüz on beş. Çok önemli ve dünya harp tarihinde eşine rastlanması mümkün olmayan bir hadisedir. Karşılıklı siperler arasındaki mesafe sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekilerin hiçbirisi kurtulmamacasına şehit düşüyor. İkinci siperdekiler yıldırım gibi onların yerine gidiyor. Fakat ne kadar imrenilecek bir soğukkanlılık ve tevekkülle biliyor musunuz? Bomba, şarapnel, kurşun yağmuru altında öleni görüyor, üç dakikaya kadar öleceğini biliyor ve en ufak bir çekinme bile göstermiyor. Sarsılma yok. Okuma bilenler Kur'an-ı Kerim okuyor ve cennete gitmeye hazırlanıyor. Bilmeyenlerse kelime-i şehadet getiriyor ve ezan okuyarak yürüyorlar. Sıcak cehennem gibi kaynıyor. yirmi düşmana karşı her siperde bir nefer süngüyle çarpışıyor. Ölüyor, öldürüyor. İşte bu Türk askerindeki ruh kuvvetini gösteren, dünyanın hiçbir askerinde bulunmayan tebriğe değer bir örnektir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur.